Herkese selamlar, sevgiler. Sevgili öğretmenlerim, MEB AGS sınavı ile ilgili detayların açıklanması ÖSYM tarafından bekleniyordu. MEB ve ÖSYM işbirliği ile yapılacak bu sınavda sınava başvuru kılavuzu değil ama konu dağılımları ve puan türlerinin yer aldığı bir kılavuz ÖSYM sitesinde 16 Ocak tarihinde yer aldı. Şimdi MEB AGS'nin kapsamı nedir? Kaç puan türü var? Hangi branşlar hangi puan türüyle akademiye kabul edilecek? Artı engelli öğretmen atamasını da merak eden öğretmenlerim var. Engelli ataması da MEB AGS kapsamında mı olacak yoksa EKPSS ile mi devam edecek? Bu soruların yanıtlarını vereceğim. Videonun tamamını izlediğinizde sorularınızın yanıtlarını almış olacaksınız. Şimdi hemen şunu hatırlatıyorum. MEB AGS 2 oturumlu bir sınav. Dün itibariyle de resmileşti. Zaten bildiğimiz bir konuydu. 13 Temmuz 2025 olmak üzere ilk kez bu yıl uygulanacak Milli Eğitim Bakanlığı Akademi'ye giriş sınavı. Artık öğretmenlerim atanacak sayı kadar her branş önce akademiye kabul edilecekler. Akademide bir hazırlık eğitimi aldıktan sonra öğretmen olarak, sözleşmeli öğretmen olarak göreve başlayacaklar. Şunu da unutmayın, akademiye kabul edilirken de puan üstünlüğü esas olacak. Hangi puan üstünlüğü? MEB AGS puan üstünlüğüne göre bir taban puan belirlenecek. O taban puandakilerin başvuruları kabul edilecek ama kontenjan ne kadarsa kontenjan kadar en yüksek puandan başlayarak sıralanacak ve puan üstünlüğüne göre akademiye girmeye hak kazanmış olacak öğretmenlerim. Ve akademi süreci zaten daha detaylı, onu ayrı bir videoda ele alacağız. Sözleşmeli öğretmen olarak akademi eğitimi tamamlandıktan sonra oradaki başarılarına göre de atamaları yapılacak. Yine oradaki başarı puanı da ayrı olacak. Sözleşmeli öğretmenlik yine 3 yıl, 3. yıl sonunda kadro ve kadrodan sonra da bir yıl aynı yerde görev yapıyoruz. Öğretmenlik sistemi artık KPSS'den bağımsız ayrı bir Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM arasındaki işbirliğiyle süreç bu şekilde devam edecek sevgili öğretmenlerim. Şimdi çok fazla soru var bununla ilgili. Özellikle Talim Terbiye Kurulu'nun öğretmenlik alanları çizelgesi var. Biliyorsunuz 9 sayılı çizelge. Bu 9 sayılı çizelgede güncellemeler bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı sayfasından da bakabilirsiniz. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Başkanlığı vardı. Bu başkanlık kaldırıldı. Artık Milli Eğitim Akademisi Başkanlığı'na dönüştü. Doğal olarak Talim Terbiye Kurulu'nun da öğretmenlik alanları çizelgesini güncellemesi bekleniyor. Çünkü formasyonla ilgili durum da henüz net değil ama formasyon kalkıyor, şöyle kalkıyor, kalkıyor derken öğretmenlik hakkı verilen lisans bölümleri, her lisans AGS sınavına giremeyecek. Öğretmenlik hakkı verilen lisans bölümleri Talim Terbiye Kurulu'nun güncellemesini bekliyoruz. Bu bölümler Sınava girecekler. Sınavdan sonra AGS kapsamında puan turlarına, üstünlüğüne göre akademiye kabul edilecekler. Yani şöyle bir yanlış algılanma olmasın. Her lisans mezunu öğretmen olamayacak. Hangi branşın hangi öğretmenliğe kabul edilebileceği, hangi öğretmenlik kapsamında kaynak teşkil eden programlar yine Talim Terbiye Kurulu kapsamında bir açıklama gerekiyor. Ama bunun ne zaman yapılacağı ile ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Ama geçmişteki öğretmenliğe kaynak teşkil eden yani lisans bölümlerinin kapsamını koruyacağını tahmin ediyoruz. Genişletilir mi? Uyarlamalar yapılır mı? Bunu da yakından takip edeceğiz. Bu açıklamalardan sonra hangi branşı, hangi öğretmenlikler başvurabiliyor yine görmüş olacağız. Şimdi geliyorum AGS sınavına. AGS, MEB AGS sınavı, bakın MEB AGS genel adı. MEB AGS sınavı iki oturumdan oluşacak. Bu iki oturumun ilki AGS, akademiye giriş sınavı. İkinci oturumu ÖABT. Biri sabah, diğeri öğleden sonra olacak. İki oturumun ikisine de girmek zorunda mıyız? Branşa göre değişecek. ÖABT'li branşlar var. ÖABT'li branşlar 18 tane branştı eskiden KPSS uygulanırken bu branşlar 17'ye düşürüldü. Hangisi çıkartıldı ÖABT kapsamından? İngilizce öğretmenliği. Yabancı dillerin tamamı artık ÖABT kapsamından değil, zaten diğerleri değildi ama İngilizce de çıkartılınca tüm yabancı diller YDS kapsamındaki sınava alınmış oldu. 17 branşta ÖABT var. Peki bu 17 branşın dışında kalan diğer öğretmenlikler, meslek lisesi öğretmenliklerine kadar görsel sanatlar, bilişim teknolojileri, işte muhasebe finansman öğretmenliği, aklınıza gelebilecek tüm işte inşaat teknolojisi mezunu bu alanda bir mesleki öğretmenlik olabilir. Tüm öğretmenliklerde 17 branşın dışında ve dillerin dışında kalan tüm branşlarda sadece AGS sınavı olacak. AGS puan türüne göre onlar atanacak ve puan türlerini detaylı ele almış olacağız. Şimdi MEB AGS sınavı iki oturum dedik. Eğer ben ÖABT'si olan 17 branştan biri değilsem beni sadece bekleyen tek sınav var. Hangi sınav? AGS sınavı, akademiye giriş sınavı. İkisinin toplamına MEB AGS puanı deniyor. Şimdi AGS'de 80 sorumuz var. Biraz sonra detaylara değineceğiz. 80 soru ve 110 dakikalık bir sınav. Tek oturumluk bir sınav. ÖABT'si olmayanlar ve yabancı dilden sınava girmeyen öğretmenlerim için tek oturum. Tüm branşlar. Bazen şunu yapıyorsunuz, paylaşılıyor. Dünkü kılavuzda da yayınlandı. Hocam benim branşım neden listede yok diye soruyorsunuz. Şurası o kadar geniş bir yelpaze ki ÖABT'li branşları ÖSYM sıraladı. 17 branşı sıraladı ve İngilizce ile birlikte yabancı dilleri sıraladı. Diğer branşları tek tek sıralamadı. Çünkü hepsi ne kapsamında? AGS kapsamında. Birazdan puan türünden bahsedeceğim. Ve MEB AGS P1 puanını kullanacak ÖABT'si olmayan öğretmenlerim. Lütfen dikkat. ÖABT'si olmayan ve yabancı dil kapsamında bir öğretmenlik kapsamında olmayan herkes için MEB AGS P1 puanı geçerli. Bu P1 puanı ile ilgili oluşacak Puan üstünlüğüne göre akademiye kabul edileceksiniz. Geliyorum ÖABT'li bölümlere. Şimdi ÖABT'li bölümlerde biliyorsunuz yıllardır sayısal, İlköğretim matematik öğretmenliği, matematik öğretmenliği, fizik, fen bilgisi, kimya, bu branşlar sayısal bölümler. Bunların dışında kalan tüm branşlarda sözel olarak ifade ediyoruz 17 branşın kalanı. O yüzden eğer branşımız ilköğretim matematikse, matematik öğretmenliği ise, fen bilgisi öğretmenliği ise, kimya ise, fizikse hepsi 50 soru ama bizim süremiz kaç dakika? 90 dakikalık bir ÖABT sınavına gireceğiz. Ama sözeller 70 dakikalık bir ÖABT sınavına girecek. Yani ÖABT'li branşta okuyorsak, öğretmenlik olarak bu branştan mezunsak ya da bizi akademiye giriş sınavında hem AGS sınavı hem ÖABT sınavı bekliyor. Yani iki oturmada girmek zorundayız. ÖABT'si olmayanlar tek oturuma girecek. ÖABT'si olan 17 branş hem AGS sınavı hem ÖABT olmak üzere iki oturumun tamamına girmek zorunda sevgili öğretmenlerim. Hemen bir detaya bakalım puan türleri açısından. 3 tane puan türümüz var. Bakın kpss ile karıştırmayın artık. kpss P3 ile karıştırabiliyorsunuz şu P3'ü. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Çok dikkat. Artık dikkat edin. Puan türünün adına çok dikkat edin. MEB AGS P1 KPSS'den tamamen bağımsız. Öğretmenlik ayrı bir sistem ve öğretmen adayları sadece bu sınavlara girecek. Çok dikkat. MEB AGS P2 ve MEB AGS P3 olmak üzere bu sınav için 3 puan türümüz var. Çünkü öğretmenliği de 3 kategoriye ayırdık. Şimdi geliyorum. P1 için ne demiştik? P1 için demiştik ki ÖABT ve YDS'si olmayan branşlar, ki burası çok geniş bir yelpaze. Daha önceki öğretmenlik bölümlerine baktığınızda 9 sayılı çizelgede 17 branşın dışında kalan tüm branşlar bu kapsamda. Yani görsel sanatlar öğretmenliğinden müzik öğretmenliğine, meslek lisesi öğretmenliklerinden tutun bilgisayar bilişim öğretmenliğine kadar birçok öğretmenlik sadece P1 puanını kullanacak. ÖABT'niz yoksa bilin ki hangi puandan sorumlusunuz, sadece P1'den. Ve burası çok geniş bir yelpaze. P1 puanda hangi sınava girmemiz gerektiriyordu? Sadece ve sadece AGS sınavına girmemiz gerekiyordu. 80 soru ve 110 dakikalık tek oturumluk sınav. Ama ben ÖABT'de beden eğitimi, biyoloji, coğrafya, fen bilimleri, fizik, bakın ilköğretim matematik, kimya, matematik, okul öncesi, rehberlik, sınıf öğretmenliği, sosyal bilgiler, tarih, edebiyat, Türkçe, din kültürü ve İmam Hatip olmak üzere bu branşlardan biriysem ÖABT'li bir branştayım ve benim hem AGS sınavına girmem gerekiyor hem ÖABT sınavına girmem gerekiyor. Bu ikisinin katsayısı alınacak. %50 %50 birazdan göstereceğim. Ve sizin P2 puanınız hesaplanacak. Yani akademiye kabul edilirken, puan üstünlüğüne göre akademiye kabul edilirken kontenjan sayısı kadar hangi puan türüyle başvuru yapmış olacaksınız? ÖABT'li branştaki öğretmenlerim P2 puanıyla başvuru yapmış olacaksınız.
P3 hangi branşlar? P3'te de 11 tane yabancı dilimiz var. İngilizce eskiden ÖABT'deydi, çıkartıldı AGS'nin gelişiyle birlikte. O da yabancı dil olarak YDS sınavına tabi tutuldu. Şimdi çok dikkat edin, Almanca, Arapça, Çince, Farsça, Fransızca, İngilizce ÖABT'den çıkartıldı, YDS'ye alındı. İspanyolca, İtalyanca, Japonca, Korece ve Rusça. Yani toplam 11 dilde iki sınava girecek. AGS'ye girecek temel oturum olarak, artı burası dikkat YDS. EYDS de olabilir, YDS sınavı da olabilir. İkisini de kabul edecek. O yıl, yani AGS'nin yapılacağı tarihten önce birkaç kez yapılabilir bu YDS sınavları, biliyorsunuz. EYDS'ler de var, çok kez yapılıyor. Hangi puanınız yüksekse sistem onu kullanacak. Yani hem AGS'ye hem YDS'ye girerek hangi puanınızın hesaplanmasını sağlayacaksınız? Yabancı dildeki öğretmenlerim P3 puanı. O zaman anlaşıldıysa ÖABT'si olmayan, yabancı dili olmayan tüm öğretmenlerim sadece P1 puanından sorumlular AGS sınavı. ÖABT'li branşlar P2 puanını kullanacaklar. Dille ilgili branşlar, yabancı dil öğretmenliklerimde 11 tane dilimizde hangi puanı YDS'ye de girerek tabii ki P3 puanını kullanmış olacaklar. Dikkat. Evet, şimdi geliyoruz oranlara. Nasıl KPSS'de eskiden oranlar vardı? P1 puanının katsayıları P2, P3. Şimdi aynı şekilde MEB AGS'de de her bir testin ağırlığı var. Bu ağırlıklı ortalamalara göre sizin P1, P2, P3 puanlarınız tabii ki MEB AGS hesaplanmış olacak. Bakın, MEB AGS'den sadece sorumlu, ÖABT'si olmayan, yabancı dil kapsamında olmayan branşlar sadece AGS sınavına girecekler. Sözel yetenek %20 etkileyecek bu puanı P1'i, sayısal yetenek %20, tarih %15, Türkiye coğrafyası %10, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi %25 ve mevzuatta %10 etkileyecek. Hangi puanı sevgili öğretmenlerim? P1 puanı. Peki burada dikkat edin, geçmişte kıyasladığımızda farkı görüyorsunuz. Eskiden genel yetenek, genel kültür oturumu vardı bilirsiniz. Şimdi burada her bir başlık 6 tane alt testimiz var. Yani sözel yetenek bir test, sayısal yetenek bir test, tarih, Türkiye coğrafyası, eğitim ve mevzuat olmak üzere her biri ayrı test kapsamında, her birinin aritmetik ortalamaları ayrı açıklanacak, her birinin standart sapmaları ayrı olacak. O yüzden buraya dikkat edin. Bu 6 test bir bütün olarak değil, ayrı ayrı da sayısal dağılımlara sahip olmuş olacak. Ve bunların oranları sizin hangi puanınızı oluşturacak? P1 puanınız. Geliyorum ÖABT'li bölümlere. ÖABT'li bölümlerde AGS'nin oranı düşüyor. Neden? Çünkü ÖABT yine hakim. ÖABT'nin yüzde kaçı alınacak P2 puanı için? Katsayısı oranı puan ağırlıkları açısından %50'si. AGS'nin de %50'si. Yani AGS oturumu %50, ÖABT %50.
Geliyorum yabancı dillere ki kendi içinde dağılımlarda bakın düşüyor zaten, incelersiniz. P3 puanı yabancı diller içinde YDS'nin %50'si. Tekrar söylüyorum öğretmenlerim, çok dikkat edin, EYDS'de geçerli. Bir de şöyle rahatlayabilirsiniz. Birçok YDS'ye girdiniz sınav tarihine kadar Temmuz'daki. Sistem hangi puanınız yüksekse sınavdan önce olması, o yıl olması önemli. O yılki en yüksek puanınızı ne yapacak? Kullanacak. O yüzden birkaç kez de ne yapabilirsiniz? Puan yükseltmek için girebilirsiniz YDS sınavına. YDS'nin %50'si, AGS oturumunun %50'si, alt başlıkların oranlarını görüyorsunuz zaten, incelersiniz. Bu şekilde uygulanacak. Dediğim gibi ÖABT sayısal branşlarda 90 dakikaydı, sözel branşlarda 70 dakika. Yeni sistemde 3 tane puan türümüz var net olarak. Ve hangi puan türü hangi branşlar, burası net. Sadece tek net olmayan ne biliyor musunuz canlarım? Net olmayan Talim Terbiye Kurulu'nun öğretmenlik alanlarını güncellemesini bekliyoruz. Mesela sosyoloji mezunları soruyorlar. Öğretmenim, felsefe grubu öğretmenliğine başvurabilecek miyiz? Buna kesin yanıt veremem. Bugün itibariyle veremem. Çünkü resmi açıklamayı bekliyoruz. Belki kapsam genişletilir, belki aynı kapsam korunacak. Çoğunluğunun korunacağını düşünüyorum, kişisel fikrimi söyleyeyim. Ama kapsamla ilgili genişletme olabilir mi? Ya da ikinci öncelikler devre dışı kalabilir mi? Bununla ilgili şu an kimse resmi bir açıklama yapamaz. MEB'in açıklamasını bekliyoruz. İnşallah çok gecikmez. Ama şu an öğretmenlik kapsamındaki bölümlerden mezunlar ve okuyanlar kendi kapsamları kapsamında ders çalışmaya başlasınlar. Çünkü öğretmenlik kapsamı komple değişmeyecek. Sadece bir güncelleme olacak. Yani tekrar söylüyorum, sakın ha her lisans bölümü öğretmenliğe girecek diye algılamayın. Formasyon olmasa bile. Bu tamamen öğretmenliğe kaynak teşkil eden bir lisans programından mezun olanlar için bu sınav. Yani öğretmen adayları için. Şimdi soru dağılımına baktığımızda bu zaten daha önce de açıklanmıştı resmi olmayan şekilde, benzer açıklamaları gördük, resmileşti sadece. Sözel yetenek 15 soru, sayısal yetenek 15 soru, tarih 10 soru, Türkiye coğrafyası 8 soru, eğitimin temelleri ve milli eğitim yapısı. AGS oturumunda en büyük payı eğitim kısmı oluşturuyor. Dikkat, toplam 24 soru, mevzuat 8 soru ve toplam 80 sorumuz olacak. Şimdi konu başlıkları ile ilgili de daha önce beklenen açıklamalar, yani tahminler vardı. Tahminlere çok yakın zaten. Çok bilmediğimiz bir içerik değil. Sadece resmi açıklama olmadığı sürece kesin konuşamıyorduk. Bakın AGS konularında sözel yetenekte, sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatımın oluşması, paragrafta anlam, sözel mantık. Ne yok? Farkındaysanız dil bilgisi beklendiği gibi yok.
Ki sayısal yetenekte temel matematik, grafik tablo, mantıksal muhakeme bekleniyordu. İçerik aynı. Tarih hemen hemen aynı içeriğe sahip. Türkiye coğrafyası netti. Eğitimin temellerinde çok dikkat edin. Temel kavramlarıyla birlikte işte felsefi, toplumsal, psikolojik, ekonomik temeller bunlar bekleniyordu. Ama burada Türkiye Yüzyılı Maarif modelini de eklendi. Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle ilgili de mutlaka karşımıza sorular çıkacak. Artı öğretim ve eğitim teknolojileri ki her branşın öğretmeni bunlarla ilgili zaten her branşın kendi uzmanı bununla ilgili size detaylı açıklamalar yapacak. Mevzuatta da biliyorsunuz 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu var. 222 sayılı İlköğretim Temel Kanunumuz var. Yine son kanunumuz 7528 sayılı yeni yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu ki anayasa olarak da anayasada bakın kanun maddesi de verilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 2709 sayılı, bu kapsamdan sorumlusunuz mevzuatta sadece. Şimdi sık sorulan sorulara gelelim. AGS sınavına kimler girebilir? Aslında girişte açıklamış olduğum bu soruyu tekrar söylüyorum. AGS sınavına Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda öğretmenin tanımı değişti. Eskiden formasyon ifadesi de vardı. Şimdi öğretmenin tanımında öğretmenliğe kaynak teşkil eden lisans bölümlerinden, en az lisans bölümünden mezun olmak ifadesi geçiyor artık. Bu formasyonu olmayanların da, ama her lisans bölümü değil, tekrar altını çiziyorum yanlış anlaşılmasın. Yine Talim Terbiye Kurulu'na döneceğiz. Onun açıklamasını bekleyeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Kaynak teşkil eden lisans bölümleri şu an prosedür olarak yürürlükte olan lisans bölümleri de var. Büyük olasılıkla benzer şeyler olacak. Bu bölümlerin sınava giriş hakkı olacak. Sadece formasyon olmadan da sınava girebileceğiz. Akademide verilen eğitim formasyonun yerine geçecek gözüküyor şu an. Peki kimler girebilir sorusunun yanıtını Talim Terbiye Kurulu'nun açıklamasından sonra şu an tahmin ediyoruz, zor değil biliyoruz ama resmileşmesi ve kesinleşmesi Talim Terbiye Kurulu'nun o çizelgeyi güncellemesiyle alakalı. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz. Süresi ne kadar öğretmenim? Biliyorsunuz öğretmenlik sınavı yıllardır KPSS kapsamında uygulanıyordu ve geçerlilik süresi bir yıldı. AGS sistemi geldikten sonra akademiyle birlikte sürede bir değişiklik yok. Yine bir yıl geçerli olacak. Bu bir yıllık geçerlilik süresine çok dikkat edin. Mesela bu yıl yapılacak sınav sonuçları açıklanacak ya canlarım. O sınav sonuçları açıklandıktan sonra bir sonraki yıl sınav sonucunu açıklanıncaya kadar, sınav yapılıncaya kadar değil. Sınav sonucu açıklanıncaya kadar iki sınav sonucu arasında geçen süre bir yıl olarak puanınızı kullanabileceğiniz süre olacak ki bu puanla tekrar söylüyorum akademiye başvuru hakkı elde ediyorsunuz. Belli bir taban puanı olanlar o taban puanı açıklanacak. Ama sıralama neye göre yapılacak? Akademiye kabul edilecekler. Atanacak öğretmen sayıları branş branş açıklanacak.
Hangi branştan kaç öğretmen alınacaksa puan türünüz, bahsettiğim o 3 puan türünden hangisine giriyorsanız orada puan üstünlüğüne göre kontenjan kadar çağrılacaksınız. Ha şu da var, sözleşmeli öğretmenlik yenilendiği için resmi gazetede aynı puana, küsuratına kadar aynı puana sahip adaylar arasında bilgisayar kurası da yoluyla seçme yapılacak. Puan üstünlüğü tamamen eşit olduğunda. Engelli öğretmenlerim, EKPSS'ye girenler çok sordunuz, onu da hemen bir detay olarak açıklayayım. EKPSS sınavı sonuçlarını da akademi kabul edecek. Bunu resmi olarak sözleşmeli öğretmenlik eski hükümler yürürlükten kaldırıldı. Yeni hükümlerde bunu net ifade etti. Resmi gazeteden de bakabilirsiniz. Yani hem MEB AGS sürecinden kabul edilecekler var. Engelli öğretmenler için de EKPSS hala devam ediyor. EKPSS puanıyla MEB Akademi'ye kabul edilebileceksiniz. Yani EKPSS puanları öğretmenlikte devam ediyor. KPSS sadece nerede kaldı o zaman? Engelli öğretmenlik atamasında devamlılığını sürdürecek. ÖABT branşlarına bu videoda girmeyeceğim. Her öğretmen kendi branşında girecektir. Ama şu an süreçte neyi bekliyoruz? Başvuru kılavuzunda bu Talim Terbiye Kurulu'nun işbirliğiyle öğretmenlik alanları ile ilgili tam kapsamın belirlenmesini bekliyoruz. Yani güncellemeyi sıfırdan yeniden inşa edilmeyecek ama güncellemeler olabilir. Onu bekliyoruz sınava girecek adaylar için. O yüzden çalışalım mı öğretmenim diye soranlar var. Canlarım lütfen siz şu an eski sistemde 9 sayılı çizelgede öğretmenlik hakkı olan, formasyonlu öğretmenlik hakkı olan bir bölümseniz beklemeyin bence. Ders çalışmaya başlayın. Zamanı iyi değerlendirin. Maalesef resmi açıklamalar gecikiyor. Sınav sistemi belli artık. Tarih de belli. O yüzden geç kalmamak adına bilgi hiçbir zaman boşa gitmez. Yani kendinizi geliştiriyorsunuz bu anlamda. Çalışacağınız konular zaten öğretmenlik için sizin donanımınızda olması gereken konular. O yüzden hiç beklemeyin. Ders çalışmaya başlayın. Açıklamalar geldikçe yine destek olmaya çalışacağım videolarla. Her şey hakkınızda. Olabilecek her şey için söylüyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ama siz mücadele etmekten, emek vermekten asla vazgeçmeyin. Çünkü inandığım bir gerçek var. Ne olursa olsun tüm olumsuzluklara rağmen ayakta kalanlar, mücadele edenler bir gün bir yerde mutlaka o alın terinin karşılığını alıyor. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.